Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Okur Gözüyle programına hoş geldiniz. Gürbüz Deniz ben. Bu hafta sizlere Fakir Baykurt'u anlatmaya çalışacağım. Türkiye Öğretmenler Sendikası, Sendikası kurucusu, TÖPDER, Türkiye Öğretmenler Birliği Dayanışma Derneği kurucusu, şair ve yazar, köy edebiyatı deyince akla gelen ilk insanlardan, eğitim emekçisi Fakir Baykurt'u anlatmaya çalışacağım. Hoş geldiniz. Programımız yine interaktif olması açısından Instagram, Twitter ve Facebook hesaplarından yazılarınız, yorumlarınız, şiirleriniz, herhangi bir etkileşiminiz olursa gönderin. Bugün geç kaldık. Öncelikle onu da belirteyim. Antalya'da yaşıyorum ben. Daha önce söylemiştim. Anadolu Kültür Derneği'nde aktif çalışanım. Muratpaşa Şube Başkanıyım. Bir etkinlik, dayanışma etkinliği düzenledik. Bu etkinliğimiz cumartesi günü yola çıkacak bir olan yardım ürünlerini toplamak. Dün başlattık kampanyayı. Börtü böceği, kurda kuşa, insanla doğasına, canlısına, oradaki halka, Manavgat'ımıza, yanan bütün yerlere elimizden geldiği kadar dayanışma göstererek ulaştırmaya çalıştığımız ürünler var. Gıda değil, gıdada sadece konserve ürün topluyoruz. Çamaşırı, işçi eldivenleri, mide yanmalarına karşı ilaç, yanık kremleri, çamaşır deterjanı, elektrik yok çünkü elle yıkıyorlar çamaşırları gibi acil ihtiyaçlarını toparlıyoruz.
Bu öncülükte biz de emek verdik. Mümkün mertebe üretmeye çalıştık. Dayanışma göstererek. Ondan kaynaklı bir yarım saat geciktim. Özür dilerim. Fakir Baykurt'a geçelim. bin dokuz yüz yirmi dokuz doğumlu Fakir Baykurt, Burdur Yeşilova, Akçakoca köyünden. Çok çok iyi biliyorum çünkü bundan dört sene önce bizim Ankara'da Bağımsız Edebiyat Severler Topluluğumuzla birlikte ziyaret ettik köyünü, evini, bu Yılanlara Öcü, Yılanların Öcü filminde konu olan araziyi gördük, evi gördük, yeri gördük. Kahvede oturduğu köşeyi, kahvede ahbaplık ettiği arkadaşını, onu tanıyan insanlarla sohbet ettik, kütüphanesini gezdik. Müze haline gelmiş evini dolaştık. O bölgenin şansı, onun dönemindeki insanların şansıdır Fakir Baykurt. Ki köy enstitüleri var, onun şansı. Köy enstitüleri eğer yaşasaydı, faşist zihniyet tarafından yok edilmeseydi, belki karşınıza bir işçi olarak değil, ben de bir eğitim emekçisi olarak yer alacaktım. Sıvı tesisattan elektriğe elinden her iş gelecekti. Çünkü müthiş bir eğitim, öğretim de insanlarımıza yönelmiş. Biz göremedik. Kapatıldı maalesef Menderes döneminde. Kapatılmış daha doğrusu. Köy Enstitüsü hocalarındandır Fakir Baykurt. İsmiyle, cismiyle, yazdıklarıyla, şiirleriyle, romanlarıyla, öyküleriyle yaşamı dolu dolu ve köylüyü, köy halkını yazmış bir şairdir. Bahsettiğim gibi yirmi dokuz doğumlu, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında hayata gözlerini yumuyor. Sivas'ta öğretmenlik yapıyor ilk olarak, lise öğretmeni. Kendi yaşamından yola çıkarak orada bir otelde kalıyor. Yılanların Öcü'nü yazıyor. Daha sonra Yılanların Öcü orada bitmiyor, üçlemeye dönüyor. Çünkü konu konuyu bağlıyor. Irazlı, Irazcan'a, Karaahmet Destanı ki her, her üçü de ödüllüdür. Yılanların Öcü Yunus Nadi, Hürriyet Gazetesi'nin çıkarttığı bir ödülle yılın en iyi romanı seçiliyor. bin dokuz yüz altmış iki yılında film alınıyor, Fikret Hakan alıyor. Bu filmin galasında Ankara Ulus Sineması'nda Fakir Baykurt ailesinin önünde faşistlerin saldırısına uğruyor, yaralanıyor, baskıya maruz kalıyor. Daha sonra yine aynı konu, aynı eksen Yılanların Öcü tiyatroya da çevriliyor. Antalya, Ankara, İstanbul'da tiyatro oynuyor. Ama en bilineni Fikret Hakan filmini çok bilmezler ama Kadir İnanır ve Fatma Gül'ün oynadığı Arif Sağ'ın müziklerini yaptığı sözlerden Bir İnsan Olmaya Geldim parçasını da biliniyor. Ben ise Fakir Baykurt'u Yılanların Öcü'nden çok Köy Göçüren romanıyla daha çok seviyorum. Çünkü Köy Göçüren'de bir ismimin aldığı bir şey. Aslında Fakir Baykurt benim isim babam. Klasik bir Alevi geleneğinden gelen insan olarak Ali Haydar Cem Can olacakken ismimiz amcamın okuduğu bir kitap sayesinde, Köy Göçüren kitabı sayesinde oradaki Doktor Gürbüz karakteri belki ileride geleceğini etkiler. Belki doktor olur, bizim köyden de doktor çıkar denilerek ismim Gürbüz konuyor. Ne mutlu bir kitap karakteri adı yaşıyorum ve kitapları seviyorum ve insanlara kitapları anlatmaya çalışıyorum. Ondan kaynaklı ben de Fakir Baykurt'a ayrı bir ilgi besliyorum ama Köy Göçüren kitabına önem sarf ediyorum. Küçücük ot gittiği yerde köyleri, kentleri boşaltıyor. Değişik bir şey, müthiş bir roman, müthiş bir kurgu. Ne gelirse işçinin, emekçinin, köylünün başına gelirin kitabını yazmış. Yani çok çok ödüllü kitapları var. Bu kitap ne için ödül almamış onu bilmiyorum. Ya ben fazla anlam yükledim. Ama gerçekten ödülü hak ediyor. Dünyadaki Nobel Edebiyatı almış bütün kitaplara baktığın zaman bu kitabın inanın onlardan hiçbir farkı, eksiği yok. Kaldı ki Fakir Baykurt da onlar gibi barışçı, onlar gibi humanist, emekten yana, ekseni insandan yana, eğitim emekçisi. Mesela bir yazısında, kitabında köylülerle konuşuyor. Beyim, bizim elektriğe, suya, köprüye ihtiyacımız var. Kitaplığı ne yapacağız diyor. O da diyor ki, kitaplık eğer olursa ve sizler de bilinçlenirseniz yolunuz, suyunuz, elektriğiniz zaten olur diyen aydınlanmacılığı savunan çağdaş Türk Edebiyatı'nda birçok klasik eser vermiş bir insan. Şiirler de üretmiş tabii ki. Bu hafta da şiirsiz geçme, geçmeyelim. Yangınlara, ölümlere, zulümlere rağmen biz ayakta tutan en büyük etkenlerden biri şiirdir. Fakir Baykurt'un bir şiirini okuyorum. Düşe kalka yol alır. Resim öğretmenliği ettiğim köy, Kavacık, türkülü yakınlar, seve seve çağırmışım yakanları, üşenmeden tut etmişim, dağlarına gülmüşüm, ayazlarını soğuklarını tatmışım. Nasıl kışlar olur, nasıl güneş bekler halkımız, öğrenmişim. Tarlalarda tav bekler, görmüşüm. Kavacık öğretmenlik ettiğim, çok ağladığım, yas tuttuğum köy. Gördüğüm, öğrendiğim, anladığım köy. Kavacık, Türkiye'm benim. Getir gözlerinden öpem. Türkiye'm, çakır gözlerinden öpem diyen şairimiz Türkiye sevdası ve gittiği öğretmenlik yaptığı yerlerde anlatıyor bu şiirini. İlk olarak zaten şiir yazıyor. En sonunda romancılıkla devam ediyor.
Küçük bir örnek daha. Mektup aldım uzaktan. Ben hikayeler anlatırım yurduma. Size. Görünsün insanlar, tosunlar gibi boy boy. Yengeleri yosmaları salınarak salınsınlar. Oğlanları koyunlarda yatsınlar. İşçiler yürüsün ocağa. Köylüler toprağa. Kürkçüleri yol alsınlar öteye. Seyirsinler, koşsunlar yaşamaya. Kavacık, öğretmenlik ettiğim köy. Köy benim dalmış gitmiş. Şiirlerimle, şiirler içinde. Tıpkı öteki köy gibi. Çok yanık. Tıpkı öteki köyler gibi. Onların kaderi gibi. Çok yanık. Şiir dili daha çok Fakir Baykurt'un Orhan Veli anımsatır. Orhan Veli'nin kent değil, yerel, köylü ağzıdır. Fakir Baykurt öykü yazısında şöyle diyor. Herhangi bir yazı, öykü, roman, şiir ki bunu hepsini bütünleyerek söylüyor. Bir çevreyi, yazıldığı dönemin tarihsel, toplumsal renklerini, özelliklerini kesinlikle içermeli. Ve en azından içeremiyorsa da bir belge niteliği taşıyabilmeli. Gelecek kuşaklara aktarabileceği şeylerden kaynaklı bir tutum sergilemiş diye düşünüyorum. Çünkü öğretmen, eğitim emekçisi ve sürekli bundan kaynaklı bizlere de yol göstermeye, ışık olmaya çalışıyor. Ondan kaynaklı da kendisini sevgiyle anıyoruz. Birçok şeyde olduğu gibi değerli ozanlarımız, şairlerimiz, romanlarımız oldu. Biraz önce de bahsettim. Ailesinin yanında filmin galasında saldırıya uğruyor. Ne kadar acı bir şey. Yani saldırının sebebi saldırganlar konu ne olursa olsun bir aydını, bir yazarı böyle vahşice insanların içerisinde bir sanat alanında dövmek bin dokuz yüz altmış iki yılı değil, kaç yıl olursa olsun yakışık almaz. Türkiye'nin ayıbıdır diye düşünüyorum. Not kağıdım düştü, affedersiniz. Türkiye'nin ayıbıdır diye düşünüyorum. Umarım bundan sonraki süreçlerde bu azgın faşizan saldırılar hiçbir yerde olmaz diyeceğim ama daha bugün kadın eyleminde, Antalya'da katledilen Azra'nın eyleminde İstanbul'da Twitter'dan gördüğüm görüntüleri polisler aracın arkasında beş tane kişi bunlar. Bir kadını jopluyorlardı. Diğer kadınlara müdahale etmeye kalktı. Hemen çevik saldırdı. Yani zulüm her an, her yerde, her şekilde karşımıza çıkabiliyor. O şiddet hiçbir yere, hiçbir şekilde kimseyi bulmasın temeli.
Oradaki polislerin görevi azralar ölmesin diyen insanları dövmek değil, yeni azralar ölmemesi için önlem almaktır. Buradan hem ki Fakir Baykurt'u dövenlerin çoğu ölmüştür ama yaşayanlar varsa da umarım sürüne sürüne hayat sürersin. Buradaki yani bizim asli görevimiz edebiyat, kitapla, hayatla içli dışlı olan insanların görevi mümkün mertebe barışın dilini sahip çıkabilmek, sevginin diline sahip çıkabilmek. Çünkü biz Fakir Baykurt okuduk. Çünkü biz öğretmenimizden aydınlık ve ışık aldık. Ondan kaynaklı unutulmasın diyorum. Programı kısa tutmak istiyorum çünkü inanın mecalim kalmadı, konuşacak durumda değilim. Çok yorgunum. Gündüz işçilik yaptım. Belediye çalışanıyım. Çok çok ağır bir gündü. Antalya sıcaklığı. Bahane bunu üretmiyorum ama dilim dolanmaya başladı artık yorgunluktan. Altında söylüyorum. Haftaya kırk beş dakika yaparım programı. on beş dakika fazla yaparım. Ve yardım toplanıldı, beklenildi. İnanın kendimi hasta değilim, yanlış anlaşılmasın. Ama çok yorgun hissediyorum. Konuşacak halde değilim. Yorgunluktan kaynaklı. Fakir Baykurt'u dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Haftaya onun bir şiiriyle başlarım. Başka bir programda umarım görüşürüz. Esenlikler, güzellikler sizlerle olsun. Şiirle kalalım. Türkülerle kalalım. Evrensel yardımlaşma, dayanışma gönderen İspanya, Hırvatistan ve birçok ülkeye uçakları bize sağlandı. Bu yangının sönmesini umarım tez olmasını sağlayacak insanlara teşekkür ederiz. Önümüzü baltalayan, yangından çok gösteriş peşinde koşan, yardımı bile gözümüze sokanlara da bu devirde utanç belgesi olarak kalmasını temenni ederim. Her şey için teşekkürler. Akşamınız güzel olsun. İyi seyirler. Diğer programımızda görüşmek üzere.